Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz 5. sınıf Fen Bilimleri 6. Ünite İnsan ve Çevre. Bir bölgede yaşayan canlı türlerinin sayıca zenginliğine biyolojik çeşitlilik denir. Yaşadığınız çevredeki biyolojik çeşitliliğinin çok olması doğal zenginliklere sahip olduğunu gösterir. Ülkemiz biyolojik çeşitlilik açısından oldukça zengindir. Ülkemizde farklı ekosistemlerde yaşayan çok sayıda bitki ve hayvan türü bulunmaktadır. Yapılan araştırma sonuçlarına göre Türkiye'de 120 memeli, 450'yi aşkın kuş türü, 130'a kadar sürüngen ve 450'yi aşan balık türü yaşamaktadır. Ayrıca ülkemiz Avrupa kıtasında bulunan bitki türlerinin %75'ini ev sahipliği yapmaktadır. Biyolojik çeşitlilik bakımından oldukça zengin olan ülkemizde özellikle tarım, eczacılık, tıp, hayvancılık, ormancılık ve sanayi alanında kullanılan türler önem kazanmaktadır. Hayvancılıkta ülkemizin doğasına uyum sağlamış sığır, koyun, keçi, tavuk gibi türler yetiştirilmektedir. Balıkçılıkta alabalık, levrek ve kefal önemli bir yere sahiptir. Ormancılık alanında ülkemizde çam, meşe türleri önemli bir yere sahiptir. Sebze ve meyve alanında ahlat, acur, iğde, çitlembik, alıç, hünnap, mürdümük gibi biyolojik zenginliklerimizden bazılarıdır. Ekosistemlerdeki biyolojik zenginlik dünyayı yaşanılabilir kılar. Temiz, güzel bir doğaya sahip olmamızı, sağlığımızı korumamızı ve ekonomik açıdan rahat etmemizi sağlar. Dünya üzerinde doğal kaynakların bilinçsiz kullanımı, hızlı nüfus artışı, bazı hayvanların aşırı avlanması, çevre kirliliğinin artması gibi etkenler sonucunda birçok canlı türünün nesli tükenmiştir. Dinozor, mamut, moa ve Tazmanya kaplanı bunlardan bazılarıdır. Günümüzde de ülkemizde ve dünyada birçok canlı neslinin tükenmesi tehdidiyle karşı karşıya kalmıştır. Yaklaşık 110 milyon yıldan bu yana dünyamızda yaşayan deniz kaplumbağaları, Dünya Doğayı Koruma Birliği tarafından hazırlanan kırmızı listeye göre kritik olarak tehdit altındadır. Ülkemizde Akdeniz ve Ege kıyılarında yaşayan karetta karetaların sayısı oldukça azalmıştır. Ülkemizde Akdeniz fokunun da sayısı oldukça azalmıştır.
Orfoz türleri büyük gövdeleri, uzun hayat döngüleri ve geç üreme olgunluğuna erişmeleri nedeniyle tüm dünya denizlerinde ve Türkiye'de risk altındadır. Kafkasya leoparı ve saz kedisi de bu tehdidi yaşayan canlılardandır. İran'ın Türkiye sınırına yakın kesimlerinde bazı Kafkasya leoparı bireylerinin resimlerinin çekilmiş olması bu canlıları kurtarmak için bizlere umut vermektedir. Kelaynak kuşları da yok olma tehdidini yaşayan diğer bir canlı türüdür. Türkiye'de Urfa Birecik'te sayıları 500 civarında olan bu kuşlar koruma altındadır. Dünya Doğayı Koruma Birliği tarafından hazırlanan kırmızı listeye göre dünyada binlerce canlının nesli tükenme tehlikesi altındadır. Gezegenimizi bu canlılarla paylaştığımızı unutmamalı, onlara da yaşamlarını sürdürebilecekleri hayat sahaları sağlamalıyız. Ülkemizde Anadolu aslanı, Anadolu kaplanı, Pers kaplanı, Asya fili gibi hayvanların nesli tükenmiştir. Akdeniz foku, kelaynak kuşu, karette, karettalar nesli tükenme tehlikesi altındaki canlılardır. Ekonomik değeri olan bazı bitki türleri de nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Kardelen, göl soğanı, salep yapmak için kullanılan çok amaçlı orkide bitkisinin nesilleri tükenme tehlikesi altındadır. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanları D, yanlış olanları Y harfi ile belirtelim. Kardelen bitkisinin nesli tükenme tehdidi altındadır. Doğru. Kelaynak kuşlarının nesli tükenmiştir. Yanlış. Tükenme tehlikesi altındadır. Deniz kaplumbağalarının nesli tükenme tehlikesi altındadır. Doğru. Deve nesli tükenmiş hayvanlardan biridir. Yanlış. Ülkemizde fillerin nesli tükenmiştir. Asya filinin tükenmiştir. Doğru. Akdeniz foklarının neslinin tükenme tehdidi yoktur. Yanlış. Vardır. Mamutların nesli tükenmemiştir. Yanlış. Tükenmiştir. Canlıların nesillerinin tükenmesi biyolojik çeşitliliği azaltır. Doğru. Bazı sivil toplum kuruluşları canlıların nesillerinin tükenmemesi için mücadele etmektedir. Doğru. Serçelerin nesli tükenmek üzeredir. Yanlış.
Biyolojik çeşitliliği tehdit eden faktörlere bakarsak, birincisi hava kirliliği. Isınma ve enerji ihtiyacının karşılanmasında fosil yakıtlar kullanılır. Fosil yakıtlar kömür, petrol ve doğalgazdır. Bu yakıtların kullanılması fabrika bacalarından, ulaşım araçlarının egzozlarından çıkan karbondioksit, karbonmonoksit, kükürt dioksit gibi gazlar hava kirliliğinin başlıca sebepleridir. Havanın kirlenmesi sera etkisinin oluşmasına, ozon tabakasının delinmesine ve asit yağmurlarına neden olur. Dünya gündüzleri güneşten gelen ışınlarla ısınmakta, geceleri ise soğumaktadır. Atmosferde biriken karbondioksit gibi gazlar geceleri dünyanın soğumasını engellemektedir. Buna sera etkisi denir. Sera etkisi ile dünya gün geçtikçe ısınmaktadır. Dünyanın bu şekilde ısınmasına küresel ısınma denir. Ayrıca atmosferdeki su buharının karbondioksit ve kükürt dioksit gibi gazlarla birleşmesiyle asit yağmurları oluşur. Asit yağmurlarının tüm canlılara ve tarihi eserlere olumsuz etkisi vardır. Soğuma sistemlerinde ve deodorantlarda kullanılan bazı gazlar ozon tabakasının delinmesine sebep olmaktadır. Bunun sonucunda güneşten gelen zararlı ışınlar bizlere ve diğer canlılara ulaşarak kötü sonuçlara sebep olmaktadır. Hava kirliliğinin önlenmesi için fabrika bacaları ve araba egzozlarına filtre takılmalı, orman arazilerinin tahribatı önlenmeli, ağaçlandırma yapılmalı, deodorant gibi ürünler kullanılmamalı ve fosil yakıt, kömür, petrol, doğalgaz kullanımını azaltarak çevre dostu enerji kaynakları tercih edilmelidir. Yeryüzündeki su kaynakları, evsel ve endüstriyel atıkların sulara boşaltılması, tarımda kullanılan gübre ve ilaçların sulara taşınması gibi olaylar suyu kirletir. Su kirliliğinden tüm canlılar olumsuz etkilenir. Bu sularda yaşayan canlılar ölür. Bu sulardan içen insan ve hayvanlar bulaşıcı hastalıklara yakalanır. Su kirliliğinin önlenmesi için evlerden ve sanayi kuruluşlarından çıkan atıkları arıtmalı, su kaynaklarını tasarruflu kullanmalı, tarımda aşırı gübre ve ilaç kullanımını azaltmalı, doğada parçalanamayan deterjan gibi ürünleri tercih edip kullanmamalıyız. Toprak kirliliği ise plansız kentleşme, tarımda kullanılan ilaç ve gübreler, sanayi atıkları ve asit yağmurları sonucu oluşur. Toprakta biriken zararlı maddeler toprağın verimini azaltır. Toprakta yaşayan canlılara ve bitkilere, ayrıca bu canlılarla beslenen diğer canlılara da zarar verir.
Toprak kirliliğini önlemek için sanayi ve evsel atıkları arıtmalı, geri dönüşüm uygulamalarını hayata geçirmeli, verimli topraklarda tarım yapmalı, tarımda gübre ve ilaç kullanımını azaltmalı, toprak kaybına neden olan erozyonu önlemek için gerekli tedbirleri almalıyız. Ormanlar birçok canlının yaşam alanıdır. Ormanlardaki sayısız ağaç fotosentez yaparak atmosfere oksijen vermekte ve canlılar için besin üretmektedir. Ayrıca kökleriyle toprağa tutunan ağaçlar erozyon, heyelan, sel ve çığ gibi doğal afetleri de önlemektedir. Kereste elde etmek, yol yapmak, yerleşim yeri açmak, yangınlar gibi sebeplerle ormanların tahrip edilmesi canlıların yaşam alanını yok etmekte ve canlıların yok olmasına sebep olmaktadır. Bütün bu sebeplerden dolayı ormanların korunması gerekir. Bunun için insanların bilinçlendirilmesi, ağaç kesiminin azaltılması, ağaçlandırma çalışmalarının yapılması ve orman ürünlerinden elde edilen tüketim malzemelerinin tasarruflu kullanılması gerekir. Nükleer silahlar, bombalar, nükleer santraller oluşturduğu atıklarla nükleer kirliliğe sebep olur. Nükleer atıklar kanserojen etkiye sahiptir. Ayrıca canlıların genetik yapısını değiştirerek kalıtsal hastalıklara sebep olabilir. Japonya'da 2011 yılında meydana gelen 8.9 şiddetindeki deprem ve deprem sonucunda oluşan tsunami'den zarar gören Fukushima nükleer santralinden çevreye yayılan radyasyonun ilerleyen yıllarda birçok kişinin kanser ya da başka hastalıklara yakalanmasına neden olabileceği tahmin ediliyor. Nükleer kirliliği önlemek için nükleer atıkları güvenli bir şekilde depolamalı, hastanelerde radyasyon yayan makinelerin kullanımına dikkat etmeli ve ülkemize yurt dışından gelebilecek nükleer atıklara karşı önlemler almalıyız. Tüm bu önlemlerin yanında çevre sorunlarına karşı insanların bilinçlendirilmesi çok önemlidir. Ülkemizde ve dünyada çevre sorunları ile ilgilenen TEMA, Greenpeace gibi kuruluşlar bulunmaktadır. Bu ve benzeri kuruluşların çalışmalarında görev alabilir, çevre için küçük de olsa bir adım atabiliriz. Ekosistemlerdeki biyolojik çeşitliliği korumak için aşağıdaki davranışlardan yapmamız ve yapmamamız gerekenleri doğru olarak işaretleyelim. Doğal kaynakları bilinçli kullanma, hayvanları aşırı avlama yapmamalıyız, çevremizi temiz tutma, bitkileri ve hayvanları korumalıyız, ormanlık alanlara fabrika kurmamalıyız, boş arazileri ağaçlandırmalıyız.
İnsanlar bitkiler gibi kendi besinini üretemez. Yaşamını devam ettirebilmek için gerekli olan besini dış ortamdan hazır olarak alır. İnsanlar kendilerine gerekli olan besini sağlamak için tarım ve hayvancılık yapar. Fabrika kurar ya da fabrikalarda çalışır. İnsanların bu şekilde hayatlarını devam ettirebilmeleri için yaptıkları faaliyetler bulunduğu çevreyi de etkiler. Bulunduğumuz çevreyi olumlu ya da olumsuz etkilemek bizim elimizdedir. Çarpık kentleşme, aşırı nüfus artışı, fabrika atıklarının havaya, suya ve toprağa bırakılması, çevre dostu olmayan enerji kaynaklarının aşırı kullanımı gibi faktörler çevreyi olumsuz etkiler. Bu olumsuz etkiler doğal çevrenin dengesini bozarak çevre sorunlarına sebep olmaktadır. Bu olayların sonucunda hava, toprak ve su kirliliği, küresel ısınma, orman alanlarının tahribi gibi birçok olumsuzluk ortaya çıkmaktadır. Bunun sonucunda ise hayvanlarda ve insanlarda hastalıklar artmakta, bazı hayvanların ve bitkilerin nesli tükenmektedir. Geri dönüşüm uygulamalarına önem vermek, ağaçlandırma yapmak, piknik sonrası çöpleri toplamak, çevre dostu enerji kaynaklarının kullanımını artırmak, önem vermek ise çevreyi olumlu etkiler. İnsanoğlu yaşadığı çevrede yalnız değildir. Bitkiler ve hayvanların da bizimle beraber aynı çevrede yaşadığını unutmamalı, onların da yaşam haklarına saygı göstermeliyiz. Unutmayalım ki çevre bize bırakılan bir miras değil, çocuklarımızdan ödünç aldığımız bir emanettir. Bu emaneti korumak için daha fazla beklememeli, bir an önce harekete geçmeliyiz. İşe ilk olarak evimizden, okulumuzdan başlayabiliriz. Ev ve okulumuzdaki elektrik düğmelerinin altına gereksiz ise söndür, geleceği güldür şeklinde etiketler hazırlayıp yapıştırabiliriz. Yine anne ve babalarımızla ya da okul yönetimiyle konuşup muslukların ucuna su akışını azaltan aparatlar taktırılmasını ya da çevreci kuruluşlardan sınıfımız için geri dönüşüm kutularını isteyebiliriz. Unutmayalım, fazladan kullanılan her enerji bizim geleceğimizi olumsuz etkilemektedir. Yakın çevremizde kirliliğe neden olan insanları uygun biçimde uyarabiliriz. Yere tüküren, çöpünü rastgele çevreye atan kişiye bu davranışından rahatsız olduğumuzu belirtebiliriz. Yeşil alanlara zarar veren insanlara hata yaptıklarını söyleyebiliriz. Ağaç dikerek ve diktiğimiz ağaçlara düzenli bakarak etrafımızdaki kişilere örnek olabiliriz.
Çevre kirliliği bütün canlıları olumsuz etkiler. Bu nedenle çevre kirliliği herkesin ortak sorunudur. Çevre kirliliğinin giderilmesi için herkesin elinden geleni yapması gerekir. Aşağıdaki tutum ve davranışlar çevre kirliliğinin engellenmesine katkı sağlar. Fabrika bacalarına filtre takılması, fabrika atıklarının çevreye atılmaması, kimyasal gübre yerine doğal gübre tercih edilmesi, atık dönüşüm tesislerinin kurulması, geri dönüşüme önem verilmesi, ağaçların gereksiz yere kesilmemesi, çöplerin çevreye bırakılmaması. Aşağıda verilen ifadelerle kavramları eşleştirelim. Canlı ve cansız varlıkları bir arada bulundukları yerdir. Çevre. Canlı ve cansız varlıklar arasındaki dengeyi bozan faktörlerdir. Çevre sorunları. Fabrika bacalarının sebep olduğu kirlilik çeşididir. Hava kirliliği. Canlıların yaşamsal ihtiyaçlarını karşıladığı ortamdır. Yaşam alanı. Fabrika atıklarının suları kirletmemesi için kurulan tesislerdir. Arıtma. Dünyada her yıl deprem, sel, kasırga ve toprak kayması gibi doğal afetler gerçekleşmektedir. Ciddi şekilde can ve mal kayıplarına neden olan doğal afetleri önceden bilmek mümkün değildir. Alınacak tedbirler sayesinde doğal afetler sonucu can kayıpları önlenebilir ve maddi hasarlar azaltılabilir. Şimdi bu doğa olaylarından bazılarını ve bu doğa olaylarına karşı neler yapabileceğimizi daha, daha yakından inceleyelim. Depremler. Deprem, yer kabuğundaki kırılmaların neden olduğu titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak yeryüzüne ulaşması sonucu oluşur. Kısaca toprağın hareket etmesi ve üzerinde bulunan her şeye zarar vermesi de diyebiliriz. Deprem, binaların yıkılmasına, insanların ölmesine veya yaralanmasına yol açabilir. Depremlerde oluşan can ve mal kayıplarını önlemek adına yapılacaklar şu şekilde sıralanabilir. Zemin etüdü yapılmış sağlam bölgelere deprem yönetmeliğine uygun evler inşa etmek ve bu evlerde oturmak. Depremle ilgili eğitimlere katılmak, binalarda bulunan ağır ve düşebilecek eşyaları sabitlemek, deprem çantası hazırlamak ve yatağımızın yanında bulundurmak, deprem esnasında paniğe kapılmamak, çıkışa yakınsak hızlıca binayı terk etmek, değilsek sağlam bir eşyanın yanında çök kapan tutum pozisyonunu almak.
Volkanlar, volkan ya da diğer adıyla yanardağ, dünyanın katmanlarında yer alan magmanın yeryüzüne çıktığı dağlara denir. Konu şeklinde olan bu dağlardan çıkan magma lav olarak adlandırılır. Dünya üzerinde aktif olmayan sönmüş birçok yanardağ vardır. Bazı yanardağlar ise halen aktiftir. Örneğin 2014 yılında İzlanda'da bulunan Bardarbunga yanardağı patlamış, yanardağdan fışkıran toz ve küller tüm Avrupa'da uçuş trafiğini olumsuz etkilemiştir. Yanardağların olumsuz etkilerinden korunmak için yerleşim yerlerini yanardağlardan uzaklara kurmak gereklidir. Ayrıca yanardağ patlamaları sonucu oluşan toz ve gazların solunmaması da önemlidir. Aşırı yağışlar sonucunda akarsuların su seviyelerinin aniden artmasıyla oluşan su baskınlarına sel denir. Seller önlem alınmazsa önemli miktarda can ve mal kaybına sebep olabilir. Sel baskınları sonucu tarım alanları sular altında kalır, köprüler yıkılır ve ulaşım aksar. Dünyada 1961 ve 1974 yılları arasındaki seller sebebiyle Asya kıtasında 300 bin kişi yaşamını yitirmiştir. 1989 yılındaki Venezuela'da gerçekleşen sel baskınında 30 binden fazla insan ölmüştür. Sellerden korunmak için yerleşim yerleri dere yataklarından uzak noktalara kurulmalıdır. Selleri engellemek için yerleşim yerlerine yakın bölgelerdeki akarsulara aşamalı setler yapılabilir. Ayrıca yağmur sularını denizlere taşıyan yeraltı kanalları altyapı çalışmalarıyla sel baskınlarını kaldıracak seviyede iyileştirilebilir. Toprak kayması olarak da bilinen heyelan, ülkemizde sık görülen bir doğa olayıdır. Heyelan, toprağın bulunduğu yamaçtan büyük bir kütle halinde kayarak yer değiştirmesidir. Heyelan olayını arttıran en önemli faktörler kuvvetli eğim ve yağıştır. Heyelanlar yerleşim bölgelerine yakın alanlarda gerçekleştiğinde can ve mal kayıplarına neden olmaktadır. 1988 yılında Trabzon'un Maçka ilçesinde 64 kişi, 1995 yılında Isparta'nın Seyirkent ilçesinde 74 kişi heyelandan yaşamını kaybetmiştir. Heyelanlar yerleşim yerlerine ve yollara zarar vermektedir. Bu olay ulaşım ve taşımacılık faaliyetlerini de olumsuz etkiler. Heyelan olaylarının doğuracağı can ve mal kayıplarını önlemek için arazi çalışmaları yapılarak yerleşim bölgelerinin heyelan riski az olan alanlara kurulması, heyelan riski bulunan bölgelere yol yapılmaması, eğer yapılmışsa bu yollardaki kazı çalışmalarına dikkat edilmesi, eğimli yamaçların ağaçlandırılması gerekmektedir.
Hızı saatte 120 kilometreyi aşan çok güçlü fırtınalara kasırga denir. Kasırgalar tehlikeli ve yıkıcı fırtınalardır. Kasırgalar tropik denizlerin sıcak suları üzerinde ortaya çıkar. Bir kasırga su üzerindeki sıcak ve nemli havanın yükselmesiyle başlar. Ardından yağmur bulutları toplanır ve fırtına başlar. Kasırga bir merkezin çevresinde dev bir girdap oluşturur. Kasırgalar çok büyük maddi hasarlara, can ve mal kayıplarına yol açabilir. Kasırgalardan korunmak için hava durumları takip edilmelidir. Kapı ve pencereler varsa panjurlar kapatılmalı, arabalar garajlara park edilmeli. Kasırga süresince varsa sığınaklarda kalınmalı, sığınak yoksa pencere ve kapılardan uzak bir odada beklenmelidir. Aşağıdaki grafiklerde bir ormanda yangın çıkmasından önce ve sonra bulunan canlı türlerinin sayısı verilmiştir. Grafikleri inceleyen Mehmet aşağıdaki yorumlardan hangisini yapamaz? Ormanda yangın çıkması bütün canlılara zarar vermiştir. Evet, birey sayısı hepsinde KLMN canlılarında azalmıştır. Doğru. Ormanda yangın çıkması yeni canlı türlerinin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Yanlış. Canlı türlerinde değişiklik yoktur. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda gösterilen durumun nedenlerinden değildir? Atmosferdeki karbondioksit oranının artması. Bakıyoruz görsele, günümüzde dünyanın sıcaklığı 1.7 derece, 2100 yılında 4.9 derece. Küresel ısınmanın arttığını görüyoruz. Atmosferdeki karbondioksit oranının artması bunun sebeplerinden biridir. Fosil yakıt tüketiminin artması bunun nedenlerinden biridir. Fabrika bacalarının ve araba egzozlarının denetiminin yetersiz olması bunun nedenlerinden biri olabilir. Fakat geri dönüşüm çalışmalarının artması bu durumun nedenlerinden değildir. Dünya üzerinde yukarıdaki canlılardan hangilerinin nesilleri tükenmiştir? Dinozorun ve mamutun tükenmiştir. 1 ve 3 diyebiliriz. Şekilde heyelan toprak kayması olayı görülmektedir. Heyelan olayları yurdumuzda sıkça görülmektedir. Heyelanlar bazen can ve mal kayıplarına yol açabilmektedir. 1988 yılında Trabzon'un Malçka ilçesinde 64 kişi, 1995 yılında Isparta'nın Senirkent ilçesinde 74 kişi heyelan sonucu hayatlarını kaybetmiştir. Heyelan olaylarındaki can ve mal kayıplarının azaltılması için aşağıdakilerden hangisini yapmak uygun olmaz? Heyelan ihtimalinin fazla olduğu bölgelere yerleşim yeri kurulmasına izin vermemek, heyelan bölgelerinde yol ve kazı çalışmalarını dikkatli yapmak, dik yamaçlardaki ağaçları kesmek, Karayollarını heyelan ihtimali olan bölgelerden geçirmemek. Uygun olmayan davranış dik yamaçlardaki ağaçları kesmektir. Bir sonraki derste görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.